Herkese selam arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Kendime şöyle bir kahve yapmıştım. Dışarı çıkacağım. Dışarıda işlerim vardı. Onları halledeceğim. Dedim ki vlog da çekerim. Aslında geçtiğimiz haftalarda da bir vlog çekmiştim ama onu e, paylaşmak istemedim. Diğerleriyle aynı gibi oldu. O yüzden paylaşmak istemedim. Bu arada hepinizin bayramını kutlarım. Sabah çok fazla sis vardı ama şu an sis birazcık dağıldı. Biraz böyle güneş geldi. Bakalım öğleden sonra hava nasıl olacak? Şu an saat on bir buçuk falandı zaten. Ee, dışarı çıkmadan önce dedim ki bir tane kahve içeyim. Yavaş da hazırlanmaya başlamıştım. Saçımı falan yaptım. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra çıkarım zaten. Yaklaşık bir on dört gündür falan video atmadım. Daha doğrusu atamadım. İnşallah önümüzdeki günlerde biraz daha YouTube kanalımda aktif olacağım. Hem de böyle birazcık dinlenmiş oldum zaten. Bugün dedim hem işlerimi hallederim dışarıdaki hem de biraz hava almış olurum dedim. O yüzden hem de aynı zamanda video çekeceğim. Şimdi haftalarda başladığım kitabım arkadaşlar. Henüz bitiremedim. doksan yedinci sayfasındayım ama aşırı akıcı bir kitap. Çok sevdim. Elinizde varsa hemen başlayın derim. Bayağı akıcı bir kitap. Zaten yarıladım ben de. Ojelerimi çıkarmıştım. Çok kötü olmuşlardı. O yüzden yeniden süreceğim. Şu parıltılı ojeden süreceğim. Bu çabuk kuruyor. Kahvemi içerken bir taraftan da ojemi sürerim. O da kurur. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben eve geldim. Dışarısı inanılmaz kalabalık ve inanılmaz çok soğuk vardı yani. Fazla duramadım. A yüz bire uğradım ama bizim buradaki A yüz bir ve BİM'ler kapalıydı. Merkezdekinden aldım. Orası açıktı. BİM de kapalıydı. E, BİM'lerin hepsi kapalıydı yani. <laughs> Sadece A yüz bir açıktı merkezde. Şöyle bir tane hanım eller aldım. Bir tane de albeni aldım. Gelirken böyle evde çayla yerim diye aldım. Ertesi günden selam arkadaşlar. Bugün otuz bir Mart Pazartesi. Sabah birazcık yağmur yağmıştı ama şu an güneş açtı. Hava biraz daha güzel. Leyla da bu sabah burada mamasını yemeye gelmişti.
Bayramın birinci günü yani dün bayağı bir rüzgar vardı ve soğuktu. Bugün de yine bugün de yine soğuk ama düne nazaran o kadar soğuk değil. Yani dün sabah daha soğuktu. Bugün yağmurla birlikte hava birazcık daha ısındı. Yine de soğuk var yani. dokuz gün boyunca da böyle arkadaşlar, böyle ara ara yağmur yağacakmış. Hava durumuna göre. Nisan ayı zaten biliyorsunuz genelde böyle bir güneşli bir yağmurlu geçiyor. Sabah evdeki işlerimi falan bitirdim. Bugün evdeyim. Biraz kitap okurum muhtemelen. Kitaba da başladım. Öykü kitabına başladım. Diğer kitabımı henüz bitiremedim ama ince bir kitaba daha başladım. Yarın da bir Nisan. Bugün Mart ayının son günü. Artık Nisan ayına giriş yapıyoruz. Allah Nisan ayı daha verimli geçer. Mart ayında fazla bir şey okuyamadım çünkü. Okuduğum kitapları yarım bıraktım. Bazılarını okuyamadım. Bunlarla birlikte de görüyorsunuz arkadaşlar, her yer yeşillenmeye başladı bile. Kahvemi yapıp geldim. Bu kitaba başlamıştım. Gündüz ve Gece Düşleri diye. Mark Ego'nun kitabı. İsmini yanlış söylemediysem yirmi sayfa okudum bile. Şu an yirmi üçüncü sayfadayım. Öykü kitabı ve ikinci hikayesine geçtim. Şu an e, devam edeceğim birazdan zaten. Kendime bir kahve yapmıştım. Kitabım da burada. Dün de okuyamamıştım ama bugün devam edeceğim. doksan yedinci sayfasındayım. En azından bu kitabı yarılamıştım. Bundan da biraz bugün okurum. Bu arada kendime de şöyle bir kitap kılıfı yaptım. Birkaç tane bunlardan göndermiştim siparişle yapıp. Kalan malzemeden de kendime bir tane yaptım. Sizler de sipariş vermek isterseniz Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Bu böyle üstten açılıyor çıt çıtlı. Şurada da cebi var. Bunu da size göstermek istedim. İstediğiniz modelleri de yapıyorum. İsterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Farklı modelleri de var. Dediğim gibi bu kitabı okuyorum. Bir de bir de bugün bu kitaba başladım. Bakalım ikisini bakalım ikisini dönüşümlü olarak okuyacağım. Bu zaten yetmiş altı sayfa. Bu da bir yüz doksan sayfa falandı sanırım. Kağıdım da burada. Evet, şöyle göstereyim size de. yüz seksen dört sayfa. Bu ikisini dönüşümlü olarak okuyorum.